Hepinize merhabalar. Bugün kabul ve kararlılık terapisini konuşacağız. Uzun uzadıya konuşacağız. Kabul ve kararlılık terapisinin bu arada kısaltılmış ismi ACT diyoruz. ACT'te altıgen modeli var. Aslında farkındalık noktasında anlatacağımız çoğu köşe taşı burada mevcut. Önümde de notlarım var. Bu videoda uzun uzadıya kabul kararlılık terapisi nedir? Bunları anlatacağım. Tabii ki terapinin içeriği herkese göre değişebilir. Gideceğiniz uzmana göre, ruh sağlığı uzmanına göre orada nasıl işleyeceksiniz, hangi konuları ele alacaksınız değişir. Ancak daha önce kısa videoma ithafen burada uzun uzun çekmek istedim. Nedir bu altıgen modeli? Olmasını istemediğimiz ve olmasını istediğimiz noktaları, karşıtlıklarını sizinle beraber konuşuyor olacağım. Her köşe taşında bir zıtlık, yani bir karşıtlık, bir olmasını istediğimiz diğer karşıtlığı mevcuttur. İlk karşıtlıktan başlamak istiyorum. Önce olumsuzundan. Biz bu terapi modelinde kaçınma istemiyoruz. Hayatı dolu dolu hissetsin ve yaşasın istiyoruz. O yüzden kaçınma no diyoruz, kabul evet diyoruz. Zaten terapinin adında da kabul var. Kabul nedir? Kabul, var olan her türlü duyguyu, acıyı da, olumsuz gibi gözüken, bu arada olumsuz duygu yoktur aslında bakacak olursak. İşte öfkede, üzüntüde, tükenmişlikte, her ne olursa olsun bu duyguları kabul etmek, hissetmek. Yani bir noktada aslında daha tasavvufi de bakabilmek, daha derin de bakabilmek bir noktada. Çünkü bir şeyi reddettiğimizde, direnç haline getirdiğimizde çoğu şeyin daha olumsuz olduğunu görebiliyoruz. O yüzden bu terapi modeli de bu yüzden bu şekilde şekillenmiş olabilir. Ve kabul ettiğinizde aslında her şey çok daha kolay olabiliyor. Belki şartlar değişmiyor ama daha kolay oluyor. Yani kaçınma, tüm duygularınla beraber o eyleme doğru birazdan konuşacağız. Git diyor bu terapi modeli. Kabul bizim için gerçekten önemli. İkincisi ise bunu yaparken dil çok önemli diyor. Füzyon ve defüzyon tekniği, yani köşe taşları var burada. Füzyon istemediğimiz, yani kişi düşündüğünü gerçek sayıyor. Bu kimlerde var? Mesela narsistik örüntülerde vardır. Benim düşüncem bu. Hayır, ben öyle düşündüğümü düşünüyorum. Yani düşüncenle arana mesafe koyabilmelisin, pay koyabilmelisin. Ben kaygılıyım. Bunu o zaman etiketledin kendine. Tam kaygılı olduğunu kabul edebilirsin ama kaygılı, bu ara kaygılı olduğumu düşünüyorum diyerek dil çok önemli. Bununla ilgili de bazı tekniklerimiz var. Nehirde akan yapraklar. Mesela hadi bunu burada çok kısaca bir bahsedebiliriz. Yani kendi nehiri gibi düşün. Düşünceler aslında akıp gidiyor. Akıp gitmesine izin ver metaforik anlamda. Ya da çekmece metaforu. Tabii bunları seanslar derinlemesine konuşmamız gerekir. Ancak kısaca anlatmak gerekirse düşünceler böyle dönüp dolaşır değil mi? Sonra bir çekmeceye koyduğun bir nesne gibi düşün. Kapısını kilitle. Pazartesi günü açacaksın tekrar. Hafta sonu rahat geçir. Yani şimdiki anda temas gerekecek. Şimdi onu da söyleyeceğim. Sürekli düşünüp durma. Çünkü geçmiş ve gelecek hakimiyetine devam ediyorsun. Şimdi üçüncü de bu. Geçmiş ve gelecek hakimiyetine devam edilmesini istemiyoruz. Düşünün takıntılarınızı. Ya geçmişte değil mi?
ya gelecekte. Yani ya geçmişin tükenmişliğini yaşıyoruz ya geleceğin anksiyetesini yaşıyoruz. Ancak bizim istediğimiz şey olması gereken şimdiki anla temas. Çünkü şimdiki anla temas edersen, şimdi dördüncü noktaya birazdan geleceğiz. Değerlerini bilirsin. Ben ne yapıyorum, ne hissediyorum? Şimdiki anda temasta da mindfulness çok önemli, kendini hissetmek önemli. Zaten diyoruz ya, eklektik bir bakış açısıyla bakılabilecek de bir terapi yöntemi bir noktada. Yani her şeyi kullanmak lazım. Ben danışanlarımda işte mindfulness tekniği de uyguluyorum, anda kalma da uyguluyorum, beş duyu organıyla hissetmeyi de uyguluyorum. Yani şimdiki anda temas, hatta biz çapa atmak deriz. Yani deniz dalgalanır, deniz sürekli gider düşüncelerimiz, duygularımız ama bir çapa at. Ben ne hissediyorum? Bunu gör. Çapa metaforu bu önemli. Evet, dördüncüsü de değerler. Açık olmayan değerlerimiz olunca ben ne istiyorum bilemiyorsak, bir ay ilişki istiyorsun, bir ay para istiyorsun, bir ay sosyallik istiyorsan eylemine gidemezsin. Değerlerini netleştir. Yani zorundalık olmasaydı hayatımda sınırsız gücüm ve hatta param olsaydı bu metaforla ben ne yapmak isterdim? Hatta hayatım bir film olsa sen nasıl bir karakter olurdun? Neyi anlatırdı bu film? Bu çok önemli. O açıdan da benim değerim ne, hangi değerlerime gitmek istiyorum? Tabii ki zorundalıklarımız var hayatta ama değerlerine yönelik de uzun vadeli işte. Şimdi konuşacağımız adanmış eylemlere girmek lazım. Yani eylemsizlik, dürtüsellik, zorluktan kaçınma değil. Adanmış eylem. Bir şekilde devam edeceksin. Anlamlıysa senin için bir şekilde çok gıdım gıdım bile gidiyorsa devam edeceksin. Yani bu terapi sadece sonuç odaklı değil. Tabii ki sonuca zaten götürebiliyor seni terapi ama süreç odaklı ve anlam odaklı bir adanmış eylem var. Hatta hocalarımız da şunlardan hep bahsederdi. O acılarla, yüklerle gideceksin. Gittiğin yerde belki de o yükler artık olmayacak. Ama sen o acılarla, yüklerle yürümek durumundasın. Ve bunu da kavramsal benliklerinden altıncı olarak çıkarak yapmalısın. Yani senin üzerine oturmuş hikayelerinden, hatta ailenin sana verdiği mağdurluktan dolayı aldığın rollerden dolayı biçilen, işte ben şöyle biriyimdir. Hayır abi, yeni bir bağlamsal benlik geliştireceksin. Ben öyle olduğumu düşünüyorum ama 1-2 yıldır ben şöyle bir bağlamım var. Hatta burada yine buradan oraya, oradan buraya, yani 5 yıl önceki kendiliğine baksan ne dersin ya da 5 yıl önceki Berk 5 yıl sonraya baksa ne der? Aa, çok güzel şeyler yaptın. O zaman niye o hikayeyle yaşayayım ben? Farklı bir hikaye üretebilirsin, yeni bir bağlam bulabilirsin diyoruz. Bunların hepsi de, yani bu terapinin hepsi de psikolojik katılıktan psikolojik esnekliğe girmenin modelini bize gösteriyor. Altıgen modeli de dediğimiz şeyin özeti bu. Tabii ki çok çok detaylı anlatabiliriz ve terapilerde uygulayabiliriz. Ancak gerçekten benim çok sevdiğim bir terapi modelidir. Çünkü bilişsel davranış terapiden de farkı orada düşünceleri değiştirmeye çalışırken burada o düşünceler ve duygularla yürümek, dirençten ziyade eylemine doğru gidiyor olmak, deneyimlerden kaçınmamak, yaşayacaklarımızdan kaçınmamak. Çünkü çoğu zaman şu geliyor, ben niye şöyle narsist kişiyi buldum ya da neden şöyle olaylar yaşadım? Belki de senin eylemine daha iyi götürmek için. Yani sen orada takılı kalma. Hayatta birçok Vesvese var çok genel dille. Sen onda kalırsan olmaz. Var ama yürü, var ama yürü diyelim. Hepiniz çok güzel yerlere yürüyün inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.